Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'un nasıl indiğini göstereceğiz bu. Öncelikle şunu dur. Öncelikle şunu
Amazon'dan şimdi beğen ve kaydet, daha sonra satın al. Uygulamayı hemen indir.
Durun. Önce bunu kapatalım. Şimdi önce böyle ana ekrana geliyoruz. Burada herkeste Google var. Buna giriyoruz. Google. Sonra arama kısmına Happy Mod yazıyoruz. Bunu. Sonra buna tıklıyoruz. Happy Mod Pro 3.2.3 Download Official APK 2025 tıklıyoruz. Sonra böyle giriyor. Sonra önünüze böyle bir ekran çıkacak. Buradan böyle alta iniyorsunuz. Buraya bu çıkıyor. Download Now. Tıklıyorsunuz. Buradan reklam çıkarsa buna basıyorsunuz. Sonra sizi buraya atıyor. Buna tıklıyorsunuz, Download. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Bunları yani yalan, indire basıyorsunuz. Böyle indir. İniyor. Durun. Sonra böyle üste geliyorsunuz. Şuraya. Buradan bu Happy Mod'a tıklıyorsunuz. Durun. Evet. İndiriyorsunuz. Sonra indirme bak. Böyle indiğinde dosyayı aç çıkacak. Sonra çıkın, dosyayı aç yazı çıkınca. Girin buraya dosyalara. APK'ya girin. Burada Happy Mod. Buna tıklıyoruz. Ben yapmıştım. Durun yine de göstereyim. Tıklıyoruz üstüne böyle. Sizde yükle çıkacak. Bende güncelle çıkıyor. Yükleye basıyorsunuz böyle. Sonra aça basıyoruz. Böyle açılıyor.
Sonra buraya geliyoruz. Roblox yazıyoruz. Üste tıklıyoruz. Bak buna tıklamıyoruz. Altı iniyoruz. Buna tıklıyoruz. Sonra siz yükleyeceksiniz. Sonra kura basacaksınız. Sonra işte hep mod yüklemeyle aynı. Sonra gelip buraya VPN yazıyorsunuz. Durun. Şöyle. Sonra buna giriyorsunuz. VPN Super Unlimited Prox buna. Yani böyle. Sonra ekliyoruz. Açıyoruz. Durun hatta sizin için baştan yapayım. VPN'yi sileyim. Tamam. Şimdi geldim. Bunu yüklüyorum böyle. Yükleye basıyorsunuz. Yüklendiğinde evet arkadaşlar iniyor şu an 81 oldu görüyorsunuz. İniyor. İniyor şu anda. Hadi ya. Bunu mu bekleyeceğiz biz ya? Allah Allah. 90 oldu. 92. 92. 95. 96. 97. Hadi be. Allah Allah. 99. Ve sonunda. Şimdi iniyor. Evet arkadaşlar indi şu anda. Açtım. Buradan buna tıklıyoruz. ACPT Tine mavi yazıyor. Tıkladık. Sonra karşınıza böyle bir yazı gelecek. Buradan şuna tıklıyoruz. Geriye. Yaptık. İzin veriyoruz. Sonra buradan buna giriyoruz. Dur. Hı. Buradan istediğiniz bir tanesini seçin. Ben 2'yi seçiyorum. Sonra buna tamam deyin. Kabul edin. Sonra da
Some people just
bu reklamlar ne ya?
Hack bağlandı. Sonra Roblox'u açıyoruz. Böyle diyor. Böyle yapıyoruz. Şuna basıyoruz. Tümünü kapat. Tümünü kapat diye hiçbir şey kalmadı. Şimdi Roblox'a giriyoruz ve açılıyor. Burada zaten hileler gözüküyor. Burada hileler var. Şöyle tıklıyoruz üstüne. Buradan zıplama hilesi. Şunu duvardan geçme, şu yeşil olan duvardan geçme. Şimdi yeşil olan zıplama. Şu yeşil olan uçma. İşte böyle. Bitti arkadaşlar. Like atıp beğenmeyi unutmayın lütfen.